Gaziantep Futbol Kulübü Trabzonspor'la karşı karşıya gelecek. Dakikalar sonra mücadele başlayacak. Erkan Özdamar düdüğünü çaldı. Nwakaeme dokundu. Maç başladı Gaziantep'te. İşaret geldi. Orta ceza sahasına, kafa Kolkır'dan. Out. Abdülkadir kaleye doğru dışarıya. Visca. Perez aldı topu. Perez şimdi orta. Savunma karşılıyor Kolkır'la. Maxim. Maxim'den pas. Muhammed aldı. Muhammed vurdu. Dışarı vurdu. Muhammed. Visca iyi pas. Visca yerden orta. Son anda müdahale Visca. Bir orta daha kafa. Son anda Günay. İnanılmaz şeyler oldu çizgide. İnanılmaz şeyler oldu. Nwakaeme. Anthony Nwakaeme orta. Savunmanın müdahalesi, köşe vuruşu. Marek Hamšík. Hamšík yerden Dorukhan döndü. Dorukhan! Figueiredo. João Figueiredo. Figueiredo, Uğurcan! Ertuğrul. İçerideler. Orta geliyor. Kafa Uğurcan! Uğurcan köşeden böyle çıkardı. Ertuğrul kafayı vurdu. Uğurcan'ın kurtarışı. Nwakaeme Cornelius'a. Cornelius. Kaleci Günay. Stelios Kitsiou. Kendi gidiyor Kitsiou. Verdi pası Figueiredo. Muhammed şut. Direkten dışarı gitti top. Muhammed gole yaklaştıran Gaziantep Futbol Kulübü'nün iyi paslaşmalar. Etkili geldi ev sahibi. Muhammed direkt. Sagal ortayı yaptı. Uğurcan dokunmak istedi. İkinci hamle aldı topu. Alexandru Maxim kaleye doğru gönderdi Uğurcan. Karambol Uğurcan. Hamšík yerden Cornelius. Yeniden Hamšík. Visca'ya harika bir top. Edin Visca. Visca yerden Günay. Günay Güvenç. Hamşik'ten Visca'ya enfes bir pas. Ancak asiste çeviremedi Visca. Nwakaeme çalımı attı. Anthony Nwakaeme, Günay. Alexandru Maxim. Figueiredo. Figueiredo orta. Aşıyor Muhammed'i. Nwakaeme kaleye baktı. Nwakaeme, Günay. Yine Günay. Cornelius orta, Ertuğrul. Bayrak kaldırıldı. Bayrak kaldırıldı. Offside. Offside. Nwakaeme halen yerde. Hamšík topu aldı. Hamşik'ten pas Visca, Abdülkadir, Cornelius. Üçünün de arasından top dışarı gitti. Sarı kart Ertuğrul. Ertuğrul'a sarı kart. Nwakaeme ile olan pozisyonunda İlk yarı sona erdi Gaziantep'te. Düdüğünü çaldı. İkinci yarı başladı Gaziantep'te. Doğan. Doğan. Aradan iyi pas Kitsiou'ya. Stelios Kitsiou ortayı yaptı. Denswil. Alexandru Maxim ortayı yaptı. Figueiredo sekti. Karambol Kolkır'dan önce müdahale Cornelius şimdi kaleye doğru. Dışarıya. Ertuğrul Ersoy. Dorukhan aradan bıraktı. Visca orta yerden boşta kaldı. Anthony Nwakaeme savunma. İşte az önce Trabzonspor'un etkili geldiği an. Muhammed. Şimdi yerden Figueiredo. Figueiredo Denswil sekti. Gol pozisyonu. Son anda Uğurcan. Karambol. Bayrak havada. Bayrak havada. Bayrak havada. Offside. Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor. Marek Hamšík diğer tarafa. Perez'e pas. Perez kaleye doğru gönderdi, dışarı attı. Çaprazdan Perez çok sert vurdu. Visca'dan koşu var. Visca topu aldı. Visca kaleye doğru. Top yan ağlarda. Visca. Etkili geldi an. Sagal. Maxim koştu. Maxim kontrol. Maxim yerden Uğurcan. Furkan Maxim'e gönderdi. Alexandru Maxim aradan Muhammed'e. Muhammed döndü. Ceza sahasında yerde kaldı. Perez. Gaziantep Futbol Kulübü sıfır, Trabzonspor sıfır maçın sonucu.